Selamlar, ben geldim. Bugün biraz PES oynayacağız. Bayağıdır sıkıl ya sıkıldım birazcık birazcık da gaza geldim. Üzerimde atlet var diye sormayın. Birazdan formayı giyeceğim. Göstereceğim size formayı da. Ben bu arada Aksaray'a Aksaray'a gittim. Ümit abiyle video şuralarda bir yerde. <laughs> Ee, inşallah sesim de güzel geliyordur size. Umarım geliyordur. Bence geliyor ama. Neyse, devam ediyorum. Ee, bugün giyeceğim formayı size öncelikle göstereyim. PES oynayacağız. PES'te bir maç oynayacağız sadece. Evet. Bu hain adamın formasını giyeceğiz. Bak, adam Ankara'da durmuyor. Ankara'ya gittim. Dört günde adam gelmedi. Tabii bir yanıma gelmedi değil. Adam Ankara'ya gelmedi. Ankara'da değilmiş. Böyle bir forması Ümit abiden çaldım bu arada. Başka bir forma ver bana dedim. Öyle bir dünya yok dedi bana. <laughs> Hadi bakalım açalım bunu. Gel artık ya. Forma şöyle. Gereksiz oda forması niye var bende ya? <laughs> Özledik be PES oynamayı be. Özledik be. Bir bakalım görevlerde ne var. Güzel bir görev varsa onu yapalım beraber. Ana sayfa, maç, ee, etkinlikler, Süper Lig ne alakalı? Turkish Clubs. Ne veriyorsun? Kesin ilk maçı elli şey veriyor. Ben Galatasaraylıyım kardeşim. Ankara gücü, pardon, Fırtına gücü de olsa Galatasaraylıyım. Ama Galatasaray'ı alsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Alıyorum. Alırım dedim mi de alırım.
Alırım derimi de alırım.
E o elli de G P veriyor. Mis mis mis. Ha, Arnautovic. Koydu ortaya. Benim orta saha. Benim takımı size gösteririm bir ara. Bu tak Lan Barış Alper niye? Ben bu, ben bu takımla oynamam kardeş. Bu böyle olacak. Ya Berkan yürü git. Ya sen git. Oliveira'yı hiç istemiyorum. Allah Allah. Bu adamı aldık mı lan biz? Ben bilmiyorum. I don't know yani. Neyse devam edelim. Hemen e, maça gidiyorum. İnşallah ilk maçımızı yeneriz. İlk maçımızı oynayacağım ve çıkacağım. Başka vaktim yok. Aha geldi maç. Şimdi hemen bunları story atmak istiyorum bir. Atarım bir yerden neyse. Oo, Beşiktaş geldi. Beşiktaş'tan intikamımı alacağım. Beşiktaş'a ufak bir mokoko yapacağım. Kusura bakmayın Beşiktaşlı çocuklar. Kusuruma bakmayın kızlar.
Arabanın kusuruna bakmayın kızlar.
Fan sesleri geliyorsa kusuruma bakmayın. Arada geliyor olabilir ama mikrofonumu ağzıma soktum yani. Çok da geleceğini düşünmüyorum. Neyse Raşişan falan filan varmış. Neyse bir kadromuzu görelim. Takımımıza bakalım. Kimler var bizde şu anda? Full'de. Batshuayi. Batshuayi ikinci yarı bam bam bam. Hadi Beşiktaş gör seni bir parçalayayım hadi. Zaten beş tane bize böyle böyle yaptılar. Bir sağdan soldan bam bam bam. Ufak ufak bir domaldık. Beşiktaş Galatasaray maçı başlıyor. Ee, Icardi başlıyor şimdi.
For the central characters who are ready now to perform.
Aha, attık pasımızı. Sanchez. Evet çok güzel. Ulan aynı şey olmaz. Hayır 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 hayır.
Started here.
Hayır hayır hayır. Of. Gerçek maçtaki gibi olacak sandım. Ariyer attı. Ahan. Ribik.
The ball's gone astray.
Tamam. Nelson orada. Oynadı Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu oynadı. Kerem, Kerem Demirbay. Demirbay. Demirbay.
Finds himself in the starting lineup.
Demirbay.
Jim, what would you say are his most notable qualities?
Oynadı Jelert. Jelert. Jelert.
He's got
Açtı ortayı. Çok kötü bir orta. Jelert.
having a reliable
Galatasaray'ın yeni transferi.
He's going to get
Fofana. <laughs>
too. It's only his debut, of course.
Immobile.
It'll be intriguing to see how he communicates with the players in front of him today.
P U B G Mobile. Immobile ne? Ahan. Hajradinovic. Neyse oğlum Galatasaray değil ki o adam.
The best out of him will count for
Ama adında hayır geçtiği için alacağım. Hayır ve şer Allah'tan gelir arkadaşlar, unutmayın. O piç fake atıyor. Ya Rebic ne, ne bok gibi yapabileceksin ya. Of Ariyer ya.
It'll be a throw in again.
Sarıyer olsaydın böyle olmaz mesela. Sarıyer gazoz boykot malı değil arkadaşlar. Biliyor muydunuz? Bunları biliyor muydunuz kanalında çıkmaz bunlar. Al bunu. Rashica. Ahan, ahan Kerem Demirbay.
And it's Silva.
Kerem Demirbay. Kerem Demirbay.
That's good running with the ball.
Kerem Demirbay. Tek başına sürüyor topu.
Demirbay. Oh, this is a very good run.
Attı Kerem Aktürkoğlu.
Icardi.
Icardi oynadı. Aha, Rafa Silva ananı tokatlayacaktım seni birazdan.
Well, the ball just didn't work out for the run that he made.
Nelson. Uf.
Galatasaray clearly did by telegraphing that one.
Geçeydin Rafa Silva'yı, geçeydin ne olurdu? Ne olurdu geçeydin.
It was always going to be intercepted.
Hayır hayır.
He's found a way through.
Sen onu alamazsan, onu vurmazsan Ariyer gelir.
Defence proved infallible then.
Sarıyer. Oğlum Ariyer ne ara geldi? Ben onu internette de görmedim.
That won't be the last they'll see of him.
Ahan koşuyorum. Elini alma Günok. Az erkek ol kardeş. Yo Günok abi. Asker selamı. <laughs> Evet şimdi Matuidi.
Rafa Silva.
Rafa Silva oynadı. Kerem Demirbay alacak o topu.
Nicely weighted ball.
Sanchez. Sanchez çok güzel Sanchez'sin. Ama bu topu almam lazım artık.
Now it's Jedson.
Murat değil.
Passing nice and neat.
Murat da aldı. Masuaku. Aha o da Hayratdinovic aldı. Attı Barış Alper Yılmaz.
Masuaku made a search from fullback.
Barış Alper Yılmaz. Çok hızlı Barış Alper Yılmaz.
Has it turned out unsuccessfully.
Tutamıyorlar Barış Alper Yılmaz'ı. Ya Barış ona geçsene.
He's got away.
Bir kere geçsen ne olacak sanki? Teori... Galatasaray'ın forması bok gibi bu arada.
Running strong and purposeful.
Şeydeki forması. Naylondan yapmışlar. Hani Torreira hayvan gibi terliyor. Onu gördüm ben.
Ruffled a few feathers, but well dealt with.
Neyse Muslera oynadı. Icardi, Icardi indirebilecek mi? İndiremedi. Rafa Silva, Rafa Silva oynadı. Immobile, P U B G Mobile, P U B G Mobile attı, atamadı.
Well played. That has snuffed out the danger.
Jelert. Ahan. Olmaz.
Now it's Rashica.
Olmasın. P U B G Mobile geldi. P U B G Mobile! Olmaz.
Oh!
Yine attı P U B G Mobile. Oğlum ben oyunu anlatmaktan oyuna odaklanamadım.
Besiktas
Bir dakika. P U B G Mobile attı golünü.
breakaway, clinical and clean, and the finish unerring.
Immobile, P U B G Mobile.
That's just brilliant counter-attacking football.
Evet şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bu avanstı.
As soon as possession was theirs, it triggered a move of devastating speed that was just too hot to handle.
Kerem Demirbay oynadı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Demirbay tekrar oynadı. Sanchez. Evet. Bu nasıl taktik diye sormayın bana.
Deadlock broken. It's one nil.
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
Hajradinovic. Hajradinovic. Oynadı.
And he's on.
Kerem! Kerem o, kaf o topa kafa nasıl vursun arkadaşlar ya.
He didn't read it that way, and he is as disappointed as anyone.
Kerem o topa kafa vursaydı Real Madrid de oynardı yani.
Speaks for itself, doesn't it?
Arda Güler gibi.
Mess left there.
Her neyse. Nelson indirebilir mi? İndirdi.
Uh, poorly directed kick from the keeper, he's given it away.
Icardi. Ya Icardi öldün mü? Ne yaptın sen Icardi ya?
Played out to the right.
Söylendi hiç.
And he's managed to get free.
Uf. Çok güzel aldı Nelson. Ya o Jelala çok güzel.
Well, I wouldn't quite advise they should resort to risk-taking at this stage. There's plenty of time left yet.
Evet, Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz.
He has found a way through.
Oy, Barış Alper öldü. Ha, Paulista böyle böyle yaparım. Ekran sizde verildi değil mi ya? Bir bakayım da kontrol edeyim de.
So who's he going to be aiming for here?
Evet, sizde verildi, tamam. Kerem Demirbay. Şöyle bir sadece şu ufak bir şut deneyelim. Ufak bir şut. Şutumun kusuruna bakmayın kızlar. Yani belki seker de içeri gider dedim de olmadı.
Terrific save from the...
Yemedi yani. Ben de ileri alacağım lan takıma.
Really looked sharp there, didn't he? That's very well played.
Uf. Ya of.
Pass is just off target.
Çok kötü oldu. Şimdi Immobile'ye gelmeden önce Sanchez indirdi.
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
Bizde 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 kalır bizde kalır.
Galatasaray clearly should have gone for the easier pass.
Barış Alper Yılmaz. Kerem Demirbay.
Now they'll have to quickly regroup.
O son pas çok oldu. O son pas çok oldu ya. Of.
Aurier. That has put paid to that.
Ya.
Cesc Fernandez.
Yapma ya. Yine kanatı atacak piç ya.
Yeah, they were looking for a counter-attack.
An. Of. Jelert sen onu yapmaman lazım.
Fabulous.
An.
Ball.
Aa, burada Sanchez indirir. Ya o Sanchez P U B G Mobile'e top kaptırdın resmen ya. Geç P U B G Mobile çok iyi futbolcu da neyse. Kerem Aktürkoğlu.
Ended up in no man's land. Skims one in.
Barış Alper Yılmaz. <gasps> Barış Alper Yılmaz.
And that has been cleared.
Sanchez. Sanchez.
For goal!
Olmadı.
Oh, fine stop.
Olmadı. Hadi bir Jelert. Sanchez o top.
Rashica. They can break here.
Aa, Rashica. Ne yapıyorsun Rashica?
Hajradinovic.
Of Kerem abi atsana şu topu.
Over and intercepts. Looking for the run. Icardi.
Icardi.
Finish! And the follow.
Kerem Aktürk. <laughs> Ne yapıyorsun?
Certainly the way he's been playing.
Osurdu, osurduk bayağı bir yani böyle bir koktu yani.
Aimed beyond the defence.
Burada Sanchez var.
Pinches it off him. Aktürkoğlu. And once more he proves rigid and robust.
Bitti bitti ilk yarı ya. Of. Hiç istediğim gibi gitmedi bu yarı.
And the half-time whistle time, because they've not really been at it so far.
Ne anlatıyorum ya? Neyse devam edelim. Evet. Kerem Demirbay.
And if the pep talk works, we may see a very different side second half. We need to. And if you're just back from the break, you missed very...
Hayır ya, P U B G Mobile alma topu.
It's Immobile!
Yani Immobile de önüne gelene vuruyor işte.
Superb goal!
Girerse giriyor.
Well, you get to get it back. And he cuts out the supply.
Sanchez.
Hajradinovic
Hadi Hajradinovic atsaydın ya şu topu.
can breathe again, just. Yeah, they, they showed a vulnerability Until the move was stifled. That'll have stirred a little concern.
Hayır ya. <laughs> Ananı senin ben.
He's shifting through the gears here.
Ahan.
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. Pass on target.
Ya Barış koşsana Allah'ın aşkına.
He's looking to set free a runner. Gets into some space. He's picked his way through. He's
Kerem at şunu artık, kurban olayım, at şunu.
And he gets rid in a hurry. It's run loose here. Aktürkoğlu!
Kerem. <laughs> Allah'ım kanser olacağım.
Keeper's done everything well. That's very, very good. You can't ask for much more than that. Well, for a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
Ya o Icardi üf. Aha.
He's gone forward. Not the most accurate pass. Out for a throw.
Oyuncu değişikliği yapabilirim birazdan. Yapacağım ya. Kerem Demirbay. Çık. Hakim Ziyech gir. Zaha. Zaha gir ya. Kerem. Osurduk mu ya? Böyle Batshuayi. Batshuayi. Evet. Bir de bir tane stoper alsak tatlı olabilir. Almayacağım stoper falan.
No, that's been intercepted. Torreira. Now it's Zaha.
Zaha. Zaha. Zaha.
He has found a way through.
Zaha. Hajradinovic.
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Sonunda.
Arabanın kusuruna bakmayın kızlar.
Atarız böyle. Hajradinovic. Heh.
Show could go either way.
Dengeliği aldı topu. Topu. Oyunu al. Şimdi mi al alıyorsun? Ama şimdi kardeş ben seni affeder miyim?
Jetson. That has been smartly
Oğlum orada Ariyar var. Ariyar alır o topu. Ariyar aldı. Ariyar. Ariyar. Aferin Ariyar.
promptly onto that, and that is that.
Diktiği yerde kimse yok ama orada Jelert var. Jelert var.
Driving forward.
Oynadı Zaha.
Looking for options.
Zaha oynadı Batshuayi. Batshuayi.
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Batshuayi.
Arabanın kusuruna bakmayın kızlar.
Batshuayi. İki oldu iki. İkinin biri. Torreira. Torreira oynadı. Hajradinovic. Hajradinovic oynadı. Ziyech. Ziyech oynadı. Batshuayi.
Brilliantly.
Barış Alper. Barış Alper.
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
<laughs>
Arabanın kusuruna bakmayın kızlar.
Of. Bir o da fanteziye girdim de o da gol oldu.
You can't teach that.
<laughs>
You either have it or you don't. His anticipation is on another level to everyone else's. Superb. Galata. Yilmaz!
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Barış Alper Yılmaz. dört. dört.
Arabanın kusuruna bakmayın kızlar.
İntikam alacağız lan, intikam alacağız.
And they are cruising away.
Çıkacak oyundan. Çıkacak oyundan.
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender your football.
Oyundan çık. Oyundan çık. Oyundan çıktı. Oyundan çıktı. Ne oldu lan Beşiktaş taraftarı? Ne oldu? <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Hadi açıyorum. Lan gözümü kapatıyorum lan.
üç, iki, bir. Neuer! Oha! En iyi kaçıncı oyuncu bu? Çok iyi. İlerleme şey yok tabii ki. Bu sabit bir kart ama en iyi üçüncü oyuncu, dördüncü oyuncu herhalde. Ay neredeyse en iyi oyunculardan birisini çıkarmışız. Full full doksan beş. Gerçi altta da çok fazla doksan beş varmış. Şu ikisi çok tatlı olurdu da neyse. Bir dakika, bir takımımızı, bir takımımızı da size göstereyim de ondan sonra gideyim ben. Nereye gidiyorsun diye sormuyorsunuz tabii. Kapatacağım yani. Ya bu kaleci sistemi zaten. bir seksen beş futbolcum olur benden kısa. bir seksen beş kalecim olur. Hı. Burada Wirtz diye futbolcum varmış benim. Hiç görmedim yani, kim bu? Yedekler. Bunu da bunu değiştirek. Tertemiz. Tertemiz. Ulan ronaldo. Ulan ronaldo. Oyuncu eylemleri. Seviye antrenmanı. Haydi bakalım ronaldo kaç olacak acaba? Oyuncu eylemleri. Oyuncu ilerlemesi. doksan üç oldu. Üf, tertemiz. Evet, çok okey bir takımım var ya. Bu takım böyle arkadaşlar bu arada. Çok da bakarımız yok. Neymar, Orsoni. Bilmiyorum kim bu. Başka sağ kanadım yok. Sağda oynar mısın Ronaldo'da? Uy. Tertemiz. Daha güzel. Daha güzel. Böyle de olur aslında ha. Ana ne avradını. Üf. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Formaya link mi yok çünkü Emrecan'ın siteyi patlatmışlar. Hadi görüşürüz.